Babu İzâ lem yutik kâiden salla ala cenbin. Oturarak namaz kılmaya gücü yetmezse, hastalığı, yaşlılığı, mazereti sebebiyle yanı üzerinde namaz kılar. Yan tarafa doğru otura, e, yatarak namaz kılar. Ve kâle Ata, Ata İbni Ebi Rabah diyor ki in lem yaktir en yetehavvele ilel kıbleti, kıbleye dönmeye gücü yetmezse, ayağı kırılmış olanları var, kıpırdatamıyorsunuz. Hele ilk günlerde. Salla haythu kâne vecuhu, yüzü ne tarafa ise o tarafa doğru namaz kılar. Din kolaylık din ama namazdan vazgeçmek yok. Namazdan tenzilat yok. Namazda indirim yok. Sadece kolaylık var. Haddetena Abdanu an Abdullah ibn Mübarek an İbrahim ibn Tahmane kâle haddetena Hüseyin Muktibi an İbni Bureyde an İmran ibn Husayn radıyallahu anhu. İmran İbni Hüseyin daha önce geçti. Radıyallahu anh demedi. Burada radıyallahu anh dese de demese de, rivayette geçse de geçmese de sahabiden sonra ne diyoruz? Allah kendisinden razı olsun diyoruz. Kal kânet bi bevasiru. Bende basurlar vardı. Feseltün nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem anis salah. Peygamberimizin bu durumda namaz e, kılma hususundaki e, ifadelerini sordum. Peygamberimize bu durumda namaz kılmayı sordum. Fekale salli kaimen. Ayakta namaz kıl dedi. Önce en e, ideal olan neyse onu tavsiye edeceğiz her zaman. Fe in lem yestati' fe in lem testati' fe kaiden. Gücün yetmezse oturarak kıl. Fe in lem testati' fe ala cenbin. Oturamıyor. Basur hastalığına yakalanan kimse oturamıyor. O halde yan tarafına doğru durarak namazı kıl buyuruyor. Demek ki ayakta kılmak esas. Gücümüz yetmezse oturarak, o da olmazsa uzanarak namaz kılmamız tavsiye ediliyor.